Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir kanal değil, bu bir bilgi paylaşım videosu. Çok dertli olduğum bir konuda başlıkta da yazdığı gibi boğaz kelebeğinin gaz kelebeğinin değişmeli mi değişmemeli konusunda dört senedir uğraştığım, boğuştuğum bir konuda çözüme ulaştım ve bunu anlatmak istedim. Çok forum sitesi, çok yazı okudum, çok video izledim, birçok tamirci tavsiyesi, kelebeği değiştirmeden çözülmez, kelebeği değiştirmeden çözülmez dediğimiz problemimiz şu: rolanti dalgalanması ve stop etme sorunu. Aşırı derecede boğuştum bununla. dört senelik araba ben, dört senedir araba bende. Ee, arabam Polo bir altı iki bin model altı N denilen kasadan A E motor. Bu boğaz kelebeklerini kronik olarak sürekli değiştir, değiştir diyen kişilerle muhatap oldum. Ama ben arabayı orijinal tutma, orijinalini muhafaza etme taraftarı olduğum için kelebeği her zaman koruma yönüne gittim. Ama başaramadım. Neden başaramadım? Çünkü Vakkom'la kendiniz bir mücadeleye girip bilgisayara bağladığınızda boğaz kelebeği konum sensörü kapalı, switch off yazısı çıkıyor. Bundan dolayı da hiçbir şekilde adaptasyonu kabul etmiyor. Adaptasyon yapamıyorum arabama. Adaptasyon yapamadığımız için de ateşlemede ya da yakıt gaz dengesinde neyi değiştirseniz değiştirin herhangi bir çözüm olmuyor. Şimdi en başta ikinci el yoluna gittik. Yok o muydu bu muydu derken aracın birçok yeri değişti. Neresi değişti? Bujileri ikişer kere değişti. Buji kablosu, ateşleme bobini, distribütörü, distribütör kapağı, tevzi makarası. Yani ateşleme ile ilgili aklına, aklınıza gelebilecek püskürtme ile ilgili de gaz enjektörleri değişti. Ama hep bir dalgalanma, hep bir dalgalanma muhakkak oluyordu. Şöyle söyleyeyim, aracınızda şu varsa, benim çözüme ulaştığım konular, konunun daha öncesine dönecek olursak şu varsa, rolantide sürekli gezme, yukarı aşağı, istop etme, istopa dönme, bayır aşağı gidiyorsunuz, frene bastınız, rolanti düşüyor, boşa attınız, e, diyelim ki trafik lambasına doğru gidiyorsunuz, e, boşa atıp da yavaş yavaş öndeki arabaya yaklaşırken sürekli bir arabanı silkelemeye kadar istop etme, yukarı çıkma, istop etme, yukarı çıkma, rolantide dalgalanma aşırı şekilde oluyor ve zaman zaman da istop ettiğini de bildiğiniz gibi direksiyon hidroliği gezmediği için direksiyon çok aşırı sertleşiyor. Kontrolünüzü kaybetmeye neden oluyor. Çok böyle durumla, durumlara maruz kaldım. Eninde sonunda boğaz kelebeğini değiştirdim. Neyle değiştirdiğime gelince boğaz kelebeğimizin orijinali bu. V D O'nun yüz altmış bin kilometredeki aracımın V D O boğaz kelebeği bu. Bunun kodu sıfır otuz yüz otuz üç sıfır altmış dört F. Aynı kodlu. Bunun bir de D ile biten kodu var. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Aynı kodlu boğaz kelebeğinin yerli yan sanayisini aldım. Aracıma taktım.
Şimdi öncesinde dediğim gibi her türlü rolantide dalgalanma oluyordu. Tam tur yaptığınızda direksiyonu tam tur sağ ya da sol fark etmeksizin direkt stopa doğru gidiyordu. Yaz, kış, hava şartları umursamadan ilk çalıştırmada yüz kilometre beş yüz yaptıktan sonra hiç fark etmiyor. Her koşulda rolanti dalgalanmanız var ise, stop etmeye doğru aracınız stopa doğru gidiyorsa, tam tur direksiyon çevirdiğinizde stopa gidiyorsa, bu koşullarda ateşlemenin ve yakıt gaz dengesini tetikleyen her türlü objeyi, nesneyi değiştirmeme rağmen çözülmediği için boğaz kelebeğimi değiştirdim ve sorunum anında çözüldü.
Hava filtresi şu an dışarıda.
Abartısız söylüyorum.
Kelebek olduğu gibi açık açıkta duruyor.
Kendim değiştirdim kapının önünde.
Şu an çalıştırıyorum.
Umudum yoktu tabi.
Gazdayız.
Yan sanayi ürünü aldım. üç bin üç yüz liraya aldım. Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle şunu üç bin üç yüz liraya aldım. İstanbul firması. Reklam ya da herhangi bir derdim yok. Pierre Burk olur. Ee, daha di-, diğer Vremi olur.
Hiç yükselmedi şu ibre.
Birçok marka var.
Geldi ve rolantide durdu. Dur bakalım. Bir de benzini alalım.
Onların nasıl bir tepkime vereceğini bilmiyorum ama F kodunu F koduyla değiştirdiğim için benim birebir uydu.
Benzini aldık.
Şimdi değiştirdim.
Çok çok ufak bir çok sarsıntıyla benzine geçti.
Aracı çalıştırdım. İnanın hiçbir şekilde rolantide dalgalanma, stop etme falan yok.
Ben hatırlamıyorum, uzun zamandır böyle silkeleyerek geçtiği için sanırım normal.
Önce şaşırdım ve sevindim tabii, mutlu oldum.
Şimdi benzinde gaz veriyorum.
Yani üç dört senelik araç, ben de dediğim gibi dört senedir uğraşıyorum. İlk yapmam gerekenleri yaptım.
Gaza tepkisi iyi.
Değiştirdikten sonra yeni boğaz kelebeğini taktıktan sonra ilk yapmam gereken tam tur direksiyon çevirdim.
Devir ibresi gayet yavaş iniyor aşağıya doğru.
Yine stop etme yok. Aracı hareket ettirdim.
Şimdi de gaza geçirelim.
Birkaç tur attım. Ani fren yaptım. Yok. Lambada durdum. Yok. Bayır çıktım.
Yine çok hafif silkeleyerek gaza geçti.
Yok. Bayır indim. Yok.
Çok az, minimum.
Yok. Yok. Yok.
Şu an istopa gitmiyor.
Rolanti ve rolantide dalgalanma ve stop etme sorunu bunu kes, bunu taktığım andan itibaren ortadan kalktı.
Araba sıcak. Bir de gaz gazdayken e, gaza basalım.
Tam stabil dokuz yüz ellide kalıyor araba. Hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Hemen eve geldim. Adaptasyon için Vaccom kablomu taktım. Bilgisayarımı indirdim arabanın yanına. Önce hataları tarattım. Hatalarda, e, en üstte orijinalini göremediği için bunu orijinalini yani orijinal boğaz kelebeğini göremediği için yukarıda boğaz kelebeği yok diye bir uyarı veriyor.
Bu büyük ihtimal Marelli'yi, yani orijinal e, kelebeği görmediği için verdiği uyarı. E, bu ikisini bilmiyorum.
Hani boğaz kelebeği yok derken Marelli marka, Marelli model bir boğaz kelebeğine ulaşılamadı gibi bir uyarı veriyor.
Bu ikisine bakacağım ne olduğuna. Arabadaki sorunumla alakalı bir sorundur inşallah.
En üstte, onun altında birkaç tane, iki tane sanırım, e, arıza bulmuştum.
E, bir de orijinal profesyonel ser, profesyonel e, O D B cihazından da yardım alacağım.
Hepsini sildim. Bu sefer geçtim adaptasyona. Daha önce de yapıyordum orijinal takılıyken adaptasyonu. Ama herhangi bir tepkime hissedebiliyorsunuz arabanın.
Yan sanayi taktığımız için
Titreşiminden dahi hissedebiliyorsunuz adaptasyon yapıp yapmadığını.
bu fiyatlarla, bu paralarla anca bu kadar oluyor.
Pardon.
Ama hiçbir şekilde e, yola çıktıktan sonra yine adaptasyon olmuyor, olmadığını anlıyorsunuz.
Test. Bu adaptasyonun olduğu yer. Bunu yaptık. Bir de şuradan
Adaptasyon tutmadığını anlıyorsunuz. Yeniyi taktıktan sonra adaptasyonu yaptım.
bir adaptasyon yapalım.
Oldu. Böyle bir hır diye bir ses çıkıyor.
Blok ölçümlerini de yapalım.
Bir araba bir komut alıyor yani. Adaptasyona bastıktan sonra anlıyorsunuz, o beyinle kelebek arasında bir komut gidiyor.
Bu blok ölçümü kayıtlı geldi. Ben de kayıtlı gelmedi. Hepsini tek tek seçiyorum daha önce.
Kelebek de bunu algılayıp tepkimesini veriyor.
Yani bu Vacuum kablosuyla taktığım kelebek bir şekilde bir bağlantı kurup e, işe yarıyor gibi görüyorum şu anda.
Bu anlaşılıyor. Sonra diğer ayarlarına baktım. Normalde eski takılıyken e, sistemde birçok özelliğini göremiyordum. Arabanın birçok durumundan bilgilendirme açısından bilgilendirme olayına giremiyordum.
Bunlar e, farklı değerler.
Yani beni, beni bilgisayar bilgilendirmiyordu.
İşte kimisi akünün voltaj değeri on iki nokta altı.
Çünkü kelebek görevini görmüyordu.
Bu arabanın e, sıcaklığı, motor suyu sıcaklığı, lambda sensörü.
Bu sefer yeniyi taktıktan sonra aracın akü voltajından tutun, enjektör atış milimlerine kadar, e, oksijen sensörünün derecesine, egzozun, manifoldun derecesine kadar, işte ne bileyim motorun sıcaklığının derecesine kadar, yani araçla ilgili birçok bilgiye ulaştım.
Bunları görüyor. Neymiş? Bunları bilmiyorum ne olduğunu. Ama umarım adaptasyonumuz tamamdır. Tamam deyip kapatalım.
Yani çözdüm. Çözülmüş oldu. dört senedir boğuştuğum bu problem şu üç bin üç yüz liralık şu yan sanayi ürünle çözdüm. Şimdi ondan sonra bir ay boyunca gezdim. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama bir ay boyunca, tam bugün bir ay oldu. Bir aydır, bir ay yani otuz beş gün falan oldu. otuz beş gündür herhangi bir rolantide kıpırdanma yok. Her şey stabil, her şey olması gerektiği gibi. Konu burada bitiyor. Bundan sonra birkaç bilgi vereceğim neler yaptığımla ilgili. Ama bu konunun dışında olacak. Yani özetleyecek olursam, e, rolanti sorunum ortadan kalktı ve inanın arabaya daha çok hakim oluyorsunuz. Aracımı seviyorum. Güvenli bir şekilde kullanmak istiyorum. Küçük çocuklarım var. Ve sonunda buna kavuştuk. Şimdi ondan sonra neler yaptığıma gelince, ilk önce iki gün önce, daha doğrusu iki gün önce bujilerimi değiştirdim kendim. Söktüm eski boş on altı inç bujileri. Bu L P G uyumlu olan Japon orijinal N G K'nın yirmi bir inç, yirmi bir torkluk anahtarla sıkılan şu bujileri taktım arkasından. Hemen o akşamı, bujileri taktığım günün akşamında gaz enjektörlerimi değiştirdim. Albien marka iki O H M, şu çok tavsiye edilen L P G'ler için gaz, e, gazlı L P G'li araçlar için çok tavsiye edilen iki O H M'lik enjektörü taktım. Bu eskisi çıkardım. Bunu iki kere değiştirmiştim daha önce. Hatta bunu ikinci değiştirdiğimi rola-, değiştirdikten sonra rolanti sorunu gene ortadan kalkmıştı ama bir ay sürmüştü bu. Bir ay sonra gene rolanti bozulmaya başladı. Dengesiz. Yine stop etmeler falan. Bir de trafikte bildiğiniz gibi stop ettiği zaman yani ya hemen anında çalıştıracaksınız ya da trafik akış halindeyse bir şekilde vurduracaksınız arabayı. Aracı vurdurmak aşırı zararlı. E, kompresörle, şarjla arabayı çalıştırmak aşırı zararlı olduğu için arabaya fazla fazla zarar verebilirsiniz.
Ee, dediğim gibi bunları değiştirdim. Bujileri ve enjektörleri değiştirdim. Enjektörü ve buji değiştirdikten sonra eve gelirken de e, Liqui, Liqui Moly, Liqui Moly isimli e, katalitik konvektör temizleyici, partikül temizleyici yakıt katkısını benzin deposuna attım. Benzin deposundan da üzerine benzin tamamlayıp yarım depo benzinle iki gündür geziyorum. Şu an arabayı gaza almadım. Ama dediğim gibi tekrarlıyorum. Rolanti sorunum yok. Rolanti sorunu ortadan kalktı. Şu an benzinde geziyorum. iki gündür benzinde de rolanti sorunum yok. Benzinden önce otuz beş gün boyunca kelebeği taktıktan sonra gazda gezdim. Gazda da herhangi bir sorunum kalmadı. Konunun başlığında olduğu gibi, söylediğim gibi, yazdığım gibi pardon. Değiştirmenizi tavsiye edenler mi haklı dersiniz? Ustalar kestirip atıyorlar. Kronik kelebeği değiştir, düzelir. Onlar mı haklı dersiniz? Yorumlar mı haklı dersiniz? Forum siteleri mi haklı dersiniz? Bilmiyorum. Ama ben boğaz kelebeğini değiştirince tam bir çözüme ulaştım. Şimdi aracı benzinle dolaştırdığım için, e, bir deneme yapıyorum. Rampada bayılma yapıyordu. Eskisi gibi rampayı hızlı tırmanmıyordu. Çünkü arabayı mükemmel seviyeye getirmek istiyorum. Ne kadar yirmi dört yaşında olsa da arabamı seviyorum. Araba kullanmayı ve arabamı kullanmayı çok seviyorum. Ve güvenli kullanmak istiyorum tabii ki. E, rampada bayılmalar oluyordu. E, yolda giderken atıyorum, e, iki bin beş yüz devirde dördüncü vitestesiniz. Böyle hafif bir kerkme, ateşlemede sıkıntı varmış gibi bir his veriyordu. Onun için bunlar değişti. Bayılma, e, rampada bayılma, e, üzerine ilk çalıştırdığımda, gaza bastığımda tepkimeyi geciktirme, yani gaza anında tepki veremiyor, bir geç tepki veriyordu. Onun için de enjektörleri değiştirdim. Şimdi gaza geçtikten sonra, yani yarım depodan lambamızı yaktıktan sonra, ya-, yakıt lambamız yandıktan sonra gaza geçeceğim. Ondan sonra bakalım neler olacak. Bir de size nacizane bir tavsiyem var. Daha önceden uyguladığım ve uygulamanızı da tavsiye ederim. Ee, aracınızı atıyorum ayda bin beş yüz kilometre kullanıyorsanız eğer, bu bin beş yüz, bin beş yüz kilometrenin iki yüz kilometresi benzinle olsun. Yani full gaza yüklenmeyin. Benzinle de gezin. Çünkü motorun performansı, yani ben öyle yapıyorum. Belki de öyle yaptığım için yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama her, çoğu kimsenin, ustalar da dahil, arkadaşlarım da dahil, bu işten anlayanlar da dahil tavsiye ettiği şeydi bu yıllar önce. Yapıyoruz. Yani, e, benzinle de arabamızı hareketlendirmek, benzinle de hatta yüksek devirlere çıkmak, yakıt her ne kadar pahalı olsa da arabamızın sağlığı için gerekli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi tekrar toparlıyorum. Bunu daha önce defalarca temizledim. Adaptasyon denedim, olmadı. Hatta bunun, e, potansiyometresini şurayı açtım.
İçini temizledim. Çarkları çıkartamıyorum çünkü çarklar montaj halinde kapatıldıktan sonra çıkmıyor. Yani bir şekilde çıkmıyor. iki üç iki tane çark var birbirine geçen. Altında ufak bir çark var. Yarım dilimli. O çarklar birbirine bağlantılı olduğu için ve pimlerle de sabit olduğu için çarkları çıkartamıyorsunuz. Bir videoda görmüştüm. Çarkları çıkarmak için bir yere bir delik açıyorlardı. Şimdi tam neresi olduğunu bilmiyorum. Şuralarda bir yere bir delik açıyorlar. İttirerek çarkı çıkartıyorlardı. Tabii o yollara girmedik. Yani birçok yolu denedik ama e, switch off, yani e, konum sensörü kapalı, switch off uyarısından dolayı ben bu orijinali değiştirmek zorunda kaldım ve çözüme ulaştım. Konumuz bu. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, herhangi bir sorunuz olursa, yani tane tane anlatmaya çalıştım ama benzer durumlara denk gelen araç sahipleri ya da benim öyle değil ama şöyle acaba ne yapmalıyım diye eğer bir cevabım varsa bu soruya, ki cevabım varsa video ile cevap vereceğim. Çünkü biliyorum ki bizim araçlarımız ister dürbün göğüs olsun, ister normal göğüs olsun, ister bu, bunun bir üst segmenti iki bin beş modelleri olsun. Yani doksan altı, doksan yedi, iki bin beş aralığındaki poloların kronik dedikleri dert. Yani kronik mi değil mi bilmiyorum ama çözüme kelebeği değiştirerek ulaştım. Şimdi bu videoyu neden çekme gereği duydum? Çünkü böyle bir video göremedim. Ne YouTube'da ne herhangi bir kanalda, ne bir forum sitesinde, ne bir özel paylaşımda kelebeği değiştirdim bakın memnunum diyen hiçbir yorum göremedim. Değiştir düzelir diyen çok var. Kelebeği değiştir düzelir diyen çok var. Ama tavsiye çok var ama uygulayan bir yorum görmedim. Herhangi bir video da izlemedim. Ee, ilk ya olabilir. Yani başka çekilen video da olabilir ama ben bulamadım da diyebiliriz. Çok araştırdım. Ee, ama sonunda değiştirme yoluna gittik ve çözüme ulaştık. Ee, videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi yorumlara video ile cevap vermeyi, yardımcı olmayı çok isterim. Elimden gelen bir şey varsa. Çünkü aracımın bütün bu parçalarını ve minimum birçok parçasını liftle kaldırmanın haricinde parçasını kendim değiştiriyorum. Anladığımdan değil, elimin yatkınlığından diyelim. Ya da cimrilikten de diyebilirsiniz. Tamircilere Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle lifte kaldırıp baktırmaya kalksanız bile dört yüz beş yüz liralık olursunuz. Yani dediğim gibi bu, ıı, sorunu çözdük. Arabanın normal temposuna kavuşması için, e, yani standartlara ulaşması için de birkaç çabam var. Birkaç değişiklik çabam var.
Bunlarla da bir sonuca gitmeye çalışıyorum. Bu konumuzun dışında sadece boğaz kelebeğinin değiştiğini ve, e, bir aydır herhangi bir dalgalanmanın ya da stop etmenin, stop etmenin durumunun olmadığını bilmenizi isterim. Değiştirin düzelir demiyorum. İlk önce ateşlemeye yakıt, gaz, yakıt, e, hava dengesini sağlayan birimlerle, birimlere bakarak yola çıkın. Ya da benim, e, uyarımda, benim bilgisayar programımda verdiği uyarı gibi eğer, e, konum sensörü kapalı, switch off uyarısı alıyorsanız Vacuum cihazıyla ya da O D B cihazıyla ya da servisteki bağlantı cihazıyla eğer bu uyarıyı alıyorsanız emin olun ki neyi değiştirirseniz değiştirin, Rolanti'ye de, rolantideki bozukluğu ya da stop etmenin önüne geçemiyorsunuz. Düzelse bile bir süre sonra gene bozuluyor. Hatta trafikte denk geliyorum, kendi aracım gibi yanaştım daha birkaç gün önce. E, meraktan yanaştım bir çocuğun yanına. Delikanlı dedim, aram, arabanda var mı rolanti sorunu? Rolanti sorunu, işte stop etme oluyor mu falan. Abi ben onu çözdüm dedi. Arada bir ufak da olsa yapıyor ama ne, tamamen gitmese bile çözmüş gibiyim falan dedi. Ne yaptın dedim. Ateşleme bobinini ve bujin kablolarını, buji kablolarını değiştirmiş. Düzelmiş. Ama arada yapıyor falan dedim. Muhtemelen o arada daha sık daha sık daha sık diyerek yine stop etme yoluna gidecek. Yani olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu kelebek gerektiği kadar tam manasıyla görevini görmüyorsa eğer düzen bozuluyor. Düzeni toparlamak için de değiştir Allah değiştir. Bir sürü şey değiştiriyorsunuz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Birbirimize yardımcı olmamız gerek. Çünkü can taşıyoruz. Kendi canımızı, ailemizin canını taşıyoruz. Başkalarının canının olduğu trafikte geziyoruz. Güvenli bir sürüş olmasını istiyoruz. Ee, bunun için de elimizden geleni yapıyoruz. Arabayı değiştirip yüksek paralarla sıfır alamayacağımıza göre bu arabaya da bakmak zorundayız. Araba çünkü bunu hak ediyor. yirmi dört yaşında olmasına rağmen araba, bizim araçlarımız diri araçlar. Motorları sağlam araçlar. Ee, yorumlara dediğim gibi cevap vereceğim. Ee, herkese keyifli sürüşler, kazasız belasız yolculuklar. Hayırlı günler, iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Üstündeki tesisatı söktüm. Boğaz kelebeğim bu. Tertemiz. Daha önce bunun potansiyometresini de açtım, temizledim. Herhangi bir değişiklik olmadı. Olsa bile birkaç gün oldu, düzeldi, sonra tekrar bozuldu. Şimdi bu orijinal V D O boğaz kelebeğini iki bin model A E E motor altı N kasa Polo'mdan sökeceğim ve yerli malı olan Zegen markayı takacağım. Başlayalım. Şuradaki soketi çıkardım.
Şuradaki boruyu çıkardım. Kenara alıyorum. Şimdi şu dört tane vidayı sökeceğiz. Ve zaten gelecektir. Alyanla sökülüyor bunlar da. Bunları da söktükten sonra şurada bir şase kablosu var. Onu da takarken dikkat edin. Sökerken de takarken de yerinde olması lazım. Şimdi yenisini takalım. Şu vidalarını sökerken düşürmemeye dikkat edin. Çünkü biraz zor çıkıyor. Bir de şu gaz telini çıkartacağız üzerinden. Sonra elimizde. Evet, şimdi eskisini çıkardım. Eskisi bu. Yenisi de bu. Birebir aynısı. Bu orijinal V D O yüz altmış üç bin kilometredeyken çıktı. Ee, bu da yeni takılacak. Bakalım neler olacak. Şimdi evet arkadaşlar, gaz teli çok basit. Ortada bir top var. Buradan geç, şuradan geçirip topu takıyorsunuz. O kolay. Vidaları da olduğu yerine, kendi yerine taktık. Gayet de hareketsiz. Şimdi fişini takalım. Borusunu takalım. Şu an montaj tamam. Şimdi arabanın tepkisine bakalım.